Hoş geldiniz arkadaşlar tekrar. Bugün size değişik bir tatlı yapacağım. Genelde Latinlerin yaptığı bir tatlı. Stil olarak, benzerlik olarak bizim halka tatlısına benziyor. Çıtır çıtır oluyor. Tek farkı bunda şerbet olmuyor. Bunun dışını tarçınla şekere bulayacağız. İçine de çikolata sosu sıkacağım. Şimdi yapım aşamasını göstereceğim. Pişirilerek hazırlanan bir hamur bu. İlk önce tencerede kaynatarak hamurunu pişireceğim. Hafif soğutup yumurtalarını ekleyeceğim. Sonra diğer aşamalarını sırasıyla göstereceğim. Evet, yağı ve şekeri suyun içine attım. Su kaynamaya başladı. Şimdi ununu ekleyeceğim. Hafif pişirerek karıştıracağım. Sonra soğumaya bırakıp hafif ılıyınca yumurtalarını ekleyeceğim. Hamuru bu şekilde şimdi soğumaya bırakıyorum. 5-10 dakika hafif ılıdıktan sonra yumurtaların pişmemesi gerekiyor eklerken. Yumurtalarını ekleyip karıştıracağım. Ondan sonra sıkma aşamasına geçeceğim. Evet, hamurum şu an ılıdı. Yumurtaları şimdi ekleyeceğim. Karıştırmaya başlayacağım. Sonra sıkma torbasına alacağım. Şimdi bunları tepsiye sıktım. Buzluğa atıyorum. 1 saat dondurucuda bekleyecek. Sonra çıkartıp derin yağda kızartacağım.
Evet arkadaşlar, hazırladık. İçine çikolata sosunu sıktım. Dışı çıtır çıtır, içi çikolatalı, mükemmel oldu. İsterseniz içine beyaz çikolata kullanabilirsiniz. Seviyorsanız pasta kreması koyabilirsiniz ama orijinalinde Nutella benzeri bir çikolata kullanılıyor. Ben de aynısını kullandım. Afiyet olsun.